Ve bu kişinin barometresi gibidir.
Ha.
Mesela benim migrenim var. Yani o ekspozom dediğimiz her şeyden artar, gider, gelir. Saç kaşınmak da bununla ilgilidir. Ve kişi bunu yönetecek.
Ha.
Dermatolog bir kişinin yaşam koçudur, antrenörüdür.
Ha ha.
Arada bir dermatoloğuna gidecek. Hocam o şampuan oldu, olmadı.
Hmm.
Tansiyon hastası, şeker hastası da öyle. İlaçlarımı kullandım, düştü, düşmedi şekerim. Kontrollere gidecek. Bir yaşam tarzı düzenleyecek. Yani mesela bana gelenler diyor ki evet o doktor hanım bana verdiydi şampuan geçmişti, gene oldu.
Ha ha.
Bunları düzenleyecek, yaşam tarzı düzenleyecek kendine.
Evet.
Gıdalarından bakın süt, süt ürünleri, şeker, unlu gıda, paketli gıda tüketmeyecek.
Ha ha.
Öyle ilaçtan medet ummayacak. Ben hastalarıma diyorum ki bunları tükettiğin müddetçe benim reçetemi yırt, iç, onları da ye, hiçbir şey olmayacak.
Evet. Değil mi? Evet, evet.
Evet.
İşte zaten kitabın da içeriği, şimdi detaylı biraz daha sizden isteyeceğiz kitabın içeriğini.
Aynen.
Evet, kastedilen bu. Yani sadece dışarıdan, sadece işte belli dönemlerde yapılan şeylerle vücudumuzdaki hiçbir şeyi düzeltme şansımız yok, değil mi hocam?
Evet. Yok. Aynen.
Evet, evet, evet.
Aynen.
Bu şimdi ben şöyle bakıyorum, biraz notlar da aldım. Pandeminin Zoom etkisi diye bir konu başlığı yazmışım sizinle konuşsak diye mesela. Hocam bunu da biraz konuşalım mı?
Şimdi şöyle, herkes artık online toplantıda.
Evet.
İlaç firmasından tutun, işte ne bileyim avukatlar, Zoom'da herkes webinarlar. Artık ben arkadaşlarımı hep Zoom'da görüyorum. Zoom'a girenler maalesef önce kendilerine bakıyorlarmış.
Evet.
Kendilerine yakın mesafeden, hakikaten öyle oluyor. Yakın mesafeden göründüklerinden daha kötü. Bunu fotoğrafçılara sormak lazım tabii. Hakikaten ben mesela hastalarıma işlemden önce resim çektiriyorum.
Ha.
Ay bazı kişiler hastadan daha güzel gözüküyor.
Evet.
Bazı kişiler de hakikaten daha kötü gözüküyor. Şimdi o daha kötü gözükenler soluğu direkt estetik cerrahlarında, dermatologlardan düzeltmek için.
Alıyor.
Zoom yüzü dedikleri bu.
Evet.
Ve o kişiler kendilerine bakmaktan işte toplantıyı falan takip edemiyorlarmış.
Ha.
Şimdi bana gelen hasta da çok.
Ay evet hocam ya. Hmm.
Bana gelen hasta da çok. Şimdi konuşurken ağız kenarındaki çizgiler, Veya işte yüzün sarkıklığı, normalde bu kişi bunu takip edemiyor.
Evet.
Veya mesela diyor ki hasta, çok diyen var. Hocam ben akşama kadar hiç aynaya bakmıyordum. Ama bütün gün Zoom aynası dediğimiz orada kendisini görüyor.
Ay gördünüz mü hocam, bu ne kadar enteresan bir şey.
Ya.
Evet doğru, bakın şimdi yazanlar var, itiraf ediyoruz.
Tabii.
Önce bakıyoruz böyle kendimize.
Evet, evet.
Evet, halbuki ondan önce ne yapıyorduk?
Ya.
Karşılıklı konuşuyorduk zaten ve kendimizi görmüyorduk.
Tabii. Tabii. Ve benim hastalarım içinde çok var ben kamerayı açmak istemiyorum diye.
Aa,
Tabii. Artı maske takanlar göz çevresindeki kırışıklıklara takıyorlar.
vay canına.
Pandemi ve estetiğin ilişkisi çok fazla yayın var böyle. Önce ben de çok inanamadım.
Aa, evet.
Tabii. Tabii. Ya.
Vay canına. Size de geliyorlar ve bundan söz ediyorlar.
Yani mesela, tabii canım. Ve tabii mesela ben hep şey derdim, maske takılıyor artık dudak dolgusu falan yapmayız. Hayır. Tam tersi çene dolguları. Mesela okulda öğretmenler Zoom'da ders veriyorlar.
<laughs>
Özellikle öğretim üyeleri.
Ay çok enteresan.
Yani ben hep şunu söylüyorum. Benim Instagram'da postlarımda 2020 hastalara ne getirdi, bana ne getirdi? Ya inanamazsınız. İşte dijital yaşlanma, Zoom yüzü, yani temassız hasta muayene etmek.
Evet.
Ya.
Ay evet hocam.
Yani tarihe yazılacak şeyler bunlar.
Siz de temas yazılacak. Tabii biz bu iş başladığında geçen yıl Mart ayında biz hatta fuardaydık. İlk gerçekten ne olduğunu biz o Mart'ın başında anladık, öğrendik ama hiç kimse, hiçbirimiz, yani hiç kimse derken bilim adamlarını, doktorları kastetmiyorum. Bu işin bu kadar uzun süreceği ne kadar söylense de ve bunun hayatımıza böyle şeyler getireceğini kesinlikle bilmiyorduk.
Ya geçen sene hatırlıyor musun? Mart'ta, Haziran'da, Temmuz'da geçer diyorduk. Neredeyse Mart geldi.
Evet, neredeyse Mart geldi, seyahatlerimiz vardı, dondurduk. Mesela bize dedi ki bir firma, Nisan'da seyahatimiz vardı, önümüzdeki Nisan'a kadar kullanabilirsiniz. Biz sevindik, iyi dedik, o zaman Eylül'de falan gideriz dedik. Bakınız yeni Nisan geliyor, daha ne yeni Nisanlar.
Tabii.
Ve bakın ne kadar enteresan şeyler getirdi hayatımıza.
Ya.
Zoom aynası nedir diye sordu bir izleyicimiz.
Tabii. Zoom aynası dedikleri Yani bakınca hani diyor ki hasta, yani bunu söyleyen çok. Hocam ben aynaya hiç bakmıyordum. Yani aynaya sabah bakardım ama bütün gün aynadayım. Ayna dediği zoom. Yani şimdi mesela sen kendini görüyorsun.
Evet.
Ben kendimi görüyorum tabii.
Tabii şöyle bakıyoruz. Ben de arada şimdi bakarken şöyle durayım, böyle durayım, dur falan yapıyoruz yani çaktırmadan.
Tabii. Şöyle durayım. <laughs> Evet. Zoom aynası dedikleri o. Evet, zoom aynası dedikleri, zoom yüzü dedikleri o.
Ay canına.
Zoom face dedikleri yaşlan, yani bir de şu var.
Evet.
Kimisi de diyor ki işte bu zoomlar mesela şimdi bir saat, bir saat biz yaşlandık. Mavi ışık aldık.
Bir saat yaşlandık.
Ya.
Tabii, eyvah.
Evet.
Yani ama görüyor musunuz hocam? Ama yapacak bir şey yok. Biz eskiden bu kadar bilgisayar ve bu zaten telefonlar yoktu da bilgisayarla çalışanlara hatırlarsınız acırdık. Ay bütün günü bilgisayarın karşısında geçiyor, yazık gözü bozuluyor derdik.
Evet, şimdi daha evet.
Hepimiz aynı şu durumdayız. Peki sizce bundan Evet, tabii ki.
Şimdi bakın bir şey daha söyleyeyim, sözünü kestim. Körlerde en ufak bir kanser oluşumu yokmuş. Çünkü göz yani retina ışığı algılamıyor.
İşte.
Algılamayınca biyolojik saat o kadar düzgün gidiyor ki gece gündüz. Bizde ne oluyor? Gece gündüz birbirine karışıyor ve beyin ilk hani jet lag diyoruz ya uzun uçuşlarda, beyin bir günde adapte oluyormuş.
Evet, evet. Evet, evet.
Karaciğer, deri, böbrek bir haftada. Tabii tabii.
Aa, vay canına.
Yani gidiyoruz, Amerika'ya gittik, bir günde adapte oluyor beyin. Ama organlar, cilt tabii.
Tabii, evet. Hadi bilemediniz 2 gün.
Ona da cilt jet lag'ı deniyor. Onun için cildimiz sarkıyor.
Ay en çok enteresan.
Mesela ben gidince direkt gözlerim şişer.
Sarkıyor.
Yani bana derler ne oldu, uyumadın? Yok çok uyudum falan derim ama yani yüzüm böyle çok tuzlu şekerli yemiş gibi şişiyorum.
Ya peki hocam bu böyle gidecek ve biz diyelim ki artık hakikaten hiçbirimiz zaman kestiremiyoruz. Söylenenler ne kadar doğru çıkacak. Bundan kurtulabilecek miyiz psikolojik olarak? Tabii siz dermatologsunuz ama tıp okuduğunuz için işin bu kısmı.
Şimdi yani ben şunu söylüyorum. Hani biraz önce aşı için de onu söyledim.
Aha.
Olanaklarımız bu.
Ya.
Kurtulacağız, kurtulamayacağız.
Evet.
Her zaman neyse o. Şimdi ne yapabiliriz? Bir kere en bizim sahip olduğumuz şey yediğimiz, içtiğimiz. Öyle değil mi?
Aha. Tabii tabii.
Sahip olduğumuz şey ağzımıza giren bir şey. O zaman yapacağımız şey Bu strese engel olamadık.
Aha.
Uykumuza engel olabiliriz.
Aha.
Bir de beslenmemize engel olabiliriz. Madem engel olamıyorsak ağzımıza maskemizi takacağız.
Evet. Evet.
Gezmemizi, tozmamızı engel olacağız. Ve de yediğimize, içtiğimize bunlardan da engel olamıyorsak o zaman biraz antioksidan ağırlıklı besleneceğiz. Ha, ne yapacağız antioksidan ağırlıklı beslenirken?
Ha, evet hocam.
Biber yiyorsak koyu rengini alacağız, kırmızısını alacağız. Mesela bakın şimdi bal kabağı var. Tabii şekerli değil, haşlayıp yiyeceksin. Pancar var, kırmızı lahana var.
Tabii.
Herhalde bunlara da yani kırmızı lahananın maliyeti ne kadardır? Hani hormonu falan yoktur.
Yok yok.
Ha.
Ha, tabii ki bunlar gayet makul.
Bol yeşillik var, roka, maydanoz. Bunlarla besleneceğiz. Bir de bunların pişirme teknikleri de önemli. Hani bunlar çiğ de yendiği için evet bunlarla besleneceğiz.
İşte o da çok önemli. Aha.
Gidip muz yemeyeceğiz.
Aha.
Ne bileyim bir ekşi elma yiyebiliriz. Bir tane mandalin, muz da şekerli çünkü. Yani bunlarla beslenip suyumuzu işte alaraktan, mesela süt içmeyip daha çok yoğurt ağırlıklı.
Tabii.
Yani böyle daha dikkatli beslenerek, çünkü en çok bizim hakim olduğumuz şey beslenme.
Aha.
Yapacağımız başka bir şey yok.
Evet. Başka bir şey yok. Mesela ben gördükçe soruları da size soruyorum ara ara. Dudak üzeri diyor lekelerim oldu. Maskeden olmuş olabilir mi? Dudak üzeri leke mesela ben hiç bilmem hayatımda. Bu maskeden olabilir mi? Ne yapmalı diye bir soru var.
Olur, şöyle olur. Maske bizim cildimizin, mobilyanın cilasını bozdu. Bozunca, buradaki yapı bozunca, mobilyanın cilası bozunca her şey olur. Bir de üstüne üstlük, üstüne üstelik eğer bu yapıyı bozan yıkama jelleri de kullanırsanız, yani çamaşırınızın zaten eskidi, bir de eskitici yıkama jeliyle yıkarsanız bozulur.
Tabii. Ya.
Ne yapabilirsiniz? Ona biraz önce dedim ya işte seramidli, hyaluronik asitli nemlendiriciler, biraz böyle koruyucu nemlendiriciler. Ama yani sadece maskeden olmaz. Yine bir şey yapılmıştır o dudak üstüne.
Ha.
Hani bayanlar biraz kıl için falan bir şeyler yapıyor. O tarz bir şey.
Ha.
Onu bir dermatoloğuna görüşsün.
Den olabilir.
Evet.
Görmesi lazım. Peki komedonlar nedir hocam? Bunları temizletmek doğru mudur diyor bir izleyici.
Komedonları tabii senin cildinde hiç olmadı da senin cildin pırıl pırıl.
Evet.
Komedon dedikleri siyah nokta.
Ha.
Şimdi siyah noktaların temizlenmesi uygundur ama siyah nokta neden oluyor? O da beslenmek ve temizlenmemekten oluyor. O siyah noktaların temizlenmesi halının üstündeki tozu almak gibi bir şey.
Ha.
Halıyı önce bir kirletme. Yani onların önce olmamasını sağlayalım, olduysa da temizleyelim.
Aa, yapacak bir şey yok. Evet. Peki kılcal damarlarla ilgili diyor bir izleyicimiz, bir şey yapabilir miyiz?
Şimdi biraz önce söyledim. Tırnağınız bile kırılsa, saçınızın ucu da kırılsa önce onun sebebini araştıralım.
Hı hı. Hı hı.
Sebebini yok etmeye gidelim. Kılcal damarın da pek çok sebebi vardır. Onlara olanları da hani duvarda leke varsa lekeyi silelim, tamam da o leke niye olmuş onu bir araştıralım.
Hmm. Ona bakmak lazım. Evet. Yani genetik işin işte önemli bir kısmı ama bu içeriden bunları çözmek değil mi hocam?
Evet. Evet. Tabii.
Ama bir danışarak bir bilene, hani komşumuzun söylediği, işte dayımın oğlunun söylediğiyle değil, hep bir uzmana, bilene danışarak beslenme işin.
Tabii, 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 tabii. Hayır. Hı. Hı, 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 hı. Evet.
Peki kitabın içeriğinden de biraz oluşumunu konuştuk. Bahsedelim mi hocamın Cildime Neler Oluyor isimli yeni çıkan kitabını konuşacağız.
Şimdi cildime neler oluyor'nun içeriğinde bir kere daha çok sağlıklı yaşam, uyku var, biyolojik saatimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Biyolojik saat ve sirkadiyen ritim, ne zaman yemek yiyelim, ne zaman uyuyalım, tamamen güneşle uyumlu bir yaşam şartı.
Hı hı.
O çok önemli. Yediğiniz zaman da her şeyi ne zaman yap.
Hı hı.
Mesela kronobiyoloji diye bir şey var. İlacı bile tansiyon ilacınızın ne zaman içeceğinden tutun da yüzünüze ne zaman krem süreceğiniz önemli. Öyle ben aldım, öyle uygun zamanda sürdüm, öğleden sonra da şunu yaptım diye bir şey yok. Vücudun ne zaman neye ihtiyacı olduğu belli.
Yok, evet.
Kronobiyoloji ya da kronoterapi de aynen ne zaman tedavi olacağımızı belirliyor. Bakın hani gece kuşu deriz ya, ay sen gece kuşu musun?
Evet.
Mesela ben sabah insanıyım. Sabah bütün işlerimi görürüm. Hatta hasta danışanlarıma derim ki bana hastalarımı sabah al. Bazı ameliyatlar bile kardiyologlar ameliyatlarını sabah yaparmış. Çünkü sabah daha enerjik. Bazı tabii atletler ona göre koşuya girermiş.
Verimli oluyor demek ki. Hı hı.
Gece kuşları da aynen gece ya da işte akşam saatinde enerjik ve araştırılıyor ki acaba annelerinden doğduğu saate göre mi sabah insanı ya da gece kuşu? Kronobiyoloji bunu anlatıyor. Bunlar var kitapta. Onun dışında beslenmeyle ilgili işte tahıllar ne yapar, şeker ne yapar, bunlar.
Evet.
Alfa B vitaminlerimiz var ve en önemlisi cildi güçlendiren beslenme var. Orada bir piramit var. Hangi besinleri yiyerek cildimizi güçlendirebiliriz?
Ve işte paketli ürünlerden tutun, mutfağımızdaki bize zarar verenler. Hani eve girdiğim zaman bir kurabiye kokusu, böreğin üzerindeki o kızarmışlık kokusu var ya, onlar hepimize, cildimize değil her yerimize zararlı.
Allah'ım, Allah'ım, nasıl yemeyeceğiz hocam? Öyle kurabiye kokuyor şurada, nasıl yemeyeceğiz?
Evet. Evet.
Ama demek ki bu kitabımızı okursak
Canım yemeyeceğiz diye bir şey yok. İşte mümkün olduğu kadar.
az az değil mi?
Evet, evet.
Evet, bir nefsimizi de körleteceğiz herhalde.
Tabii, tabii.
Şimdi bu arada mesela toz kolajen, bunu ben de çok merak ediyorum. Çünkü ben de şimdi toz kolajen kullanıyorum.
Anladım. Hı, hı.
Onu sormuş bir izleyicimiz. Toz kolajen kullanmak ne kadar doğru, ne sıklıkla nasıl kullanmalı diye sormuş bir izleyicimiz.
Şimdi
Bu benim de sorum olsun.
tozu şeyi önemli değil. Tablet önemli değil. Şimdi kolajen büyük bir molekül, top.
Değil.
Yani o topu mideden geçiremezsiniz. Onu küçük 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 parçalıyorlar ve hidrolize dediğimiz küçük parçalara bölüyorlar. Mesela siz kolajen aldıysanız onun üzerine bakacaksınız.
Aha.
Kolajen peptit ya da hidrolize kolajen olacak. Toz ya da tablet neyse.
Aha.
Mesela tablete çok fazla miktar sığdırılamıyor. Mesela en düşük 2,5 miligram olacak. Dolayısıyla hidrolize kolajen ya da peptit ya da tablet, toz önemli değil.
Aha. Değil. Ha.
Hangisi olursa olsun hidrolize kolajen peptit olacak. Tabletlerde daha düşük oluyor. Tozu ben de kullandım. Fakat onu karıştırması falan çok zor oluyor.
Aha.
Yani karıştı, karışmadı.
Evet.
En güzeli sıvı şat olanlar.
Böyle karışmadan içince çok faydası olmaz galiba, değil mi?
Olur, olur da nasıl içebilirsiniz?
İyice çözülmesi mi lazım?
Yok, çözülmeye de olabilir de.
Evet. Çözün. Anladım.
Yani biraz ben böyle kokulu ve tadı değişik şeylere karşı hassasımdır.
Ha.
Tablet ya da şat olanlar sanki daha iyi gibi.
Evet. Daha kolay. Sığır kolajenini diyor hiç faydalı bulmuyor musunuz diye soruyorlar.
Evet.
Onu anlattı hocam ama
Kimde de yo, sığırı, balığı fark etmez. Yapılış teknolojisi önemli. Hayır, sadece balık alerjisi olan balık kolajeni içmeyecek.
teknoloji önemli.
Kolajen önemli değil, yanındaki diğer maddeler önemli.
Önemli.
Orkestra sadece bas gitar önemli değil, diğerleri önemli.
Evet.
Yani sadece bas gitarın sesini duyaraktan siz orkestrayı değerlendiremezsiniz ki.
Evet.
Yani diğer çalanlar, yanındaki arkadaşları önemli.
Evet. Bir çok önemli. Tabii. Çok ısrarla diyor ki bir izleyicimiz, kuru cildimi temizledikten sonra serum mu sürmeliyim, tonik mi sürmeliyim diyor.
Ay, tamamen farklı.
Ona nasıl bir cevap vereceğiz?
Kuru cildi yıkadınız.
Farklı. Evet.
Tonikle onu bir durulayacaksınız. Ondan sonra serum. Buna da kat kat bakım deriz. Önce sıvılar, yani tonik, serum onun bir kat kalınıdır.
Hı hı.
Sonra nemlendirici sıvılar.
Hani kek yaparken önce sıvılar sonra katılar deriz ya.
Hmm.
Önce sıvılar.
Evet. Sıvılar.
Yıkadık, tonik.
O zaman hocam dışarıdan sıvı almak, hani su içmemizi çok, bazen de o kadar çok içmeyin diyorlar. Su tüketmemiz bu konuda katkı veriyor değil mi cildimizin nemine?
Su tüketmek katkı verir. Ama toprak düşünün.
Ha ha.
Suyu koydunuz aşağıya gitti. Koydunuz aşağıya gitti. Benim kız kardeşim ziraat mühendisi.
Ha.
Su toprağın suyu çekmesi lazım der.
Ha ha.
Yoksa aşağı bırakır der. Aynen. Cildin suyu tutması lazım.
Ha.
Yani havuz delikse o aşağıya gider.
Ha. Nasıl tutacak hocam?
Cildin bir de şu var, 10 litre su içtiniz.
Peki. Ha.
İçtiğiniz gibi böbreklerden idrar yoluyla atarsınız. Cildin suyu tutması için cilt içinde mıknatıs sünger olması lazım.
Evet.
O mıknatıs ve sünger hyaluronik asit. Suyu tutucu.
Ha işte bakınız. Yoksa iç dur yani.
Yoksa elek gibi gider. Toprak gitmiyor mu tutucusu yoksa?
Aa, bir de boşu boşuna böbrekleri yorarız.
Tabii mesela aynen.
O değil mi o arada?
Mesela bir ara hani susuzlukta taşıyorlardı da getiriyorlardı da su döküyorlardı ya belediye falan. O zaman benim kız kardeşim derdi ki taşıma suyuyla değirmen <laughs> dönmez.
Evet. İşte bakın gördünüz mü? Hyaluronik asit de belli bir yaştan sonra azaldığı için değil.
Yani sadece hyaluronik asit tabii. Birkaç tane madde daha var. Mesela gliserin, pantenol, B5.
Ha.
Bunlar mıknatıs gibidir. Suyu cilt içinde tutar. Bir de örtücüler vardır, bal mumu.
Ha.
Onlar da örter, onlar da suyun kaçağını önler. Yani bunlar kilit noktaları tabii.
İşte bakınız. Ya işte şimdi sen ben mesela
Hani mesela şey denir ya, hocam ben Johnson bebeğinin yağını sürüyorum. Badem yağı, o tutmaz. O yumuşatır. Yumuşatıcı, kapatıcı, su tutucu. 3 tanedir nemlendirici. Ve sizin böyle ben nemlendirici kullanıyorum dedikleriniz bu 3 maddeyi içermezse nemlendirici değildir.
içermiyorsa işte buyurun.
Nemlendirici değil.
Şimdi çok fazla yanlış bildiğimiz şey var. Bakın diyor ki o zaman hyaluronik asiti diyor ilaç gibi mi alacağız, yüzümüze mi süreceğiz? İkisini de mi bu durumda yapmak zorundayız?
Şimdi cildimiz yani burada ben şimdi Kennedy Caddesi'nde oturuyorum. Cildimiz Sincan'da en uzak. Yani dolayısıyla içmek etkili olur ama o kadar etkili olmaz. Dıştan süreceğiz.
Olmaz.
Bir de enjeksiyonla transfer edeceğiz. Kargoyla adrese yollayacağız.
İşte, işte.
Yani imkanlarınız neyse diyeyim. Ben öyle diyorum.
Neye el veriyorsa ama su içmek, bakın bu da bence çok kıymetli bir bilgi.
Suda içeceksiniz. Suda içeceksiniz.
Ay, ama tek başına su içmekle cildin nemlendiği düşüncesi çok da doğru değil.
Değil.
Hepsi birbirini destekliyor değil mi hocam?
Tabii. Yani çok içmek de çok uygun değil.
Yani bu Değil. Şimdi çok yanlış bilgilerimiz var.
Tabii.
Ha baba ben mesela görüyorum böyle.
Bir şey daha söyleyeceğim size.
Hı. Evet.
Mesela hani meyve sebze alırız ya, onda kalorisine dikkat ederiz.
Aha.
Ağırlığına da dikkat edeceğiz.
Ha.
Su ağırlıklı meyve sebze olacak. Onların hyaluronik asiti de var. Yani illa lıkır lıkır normal su değil.
Ha.
Meyveyle, sebzeyle de o hyaluronik asidi alabiliriz.
Değil mi? Mesela o zaman portakal gibi, mandalina gibi böyle suyu, karpuz.
Su. Ağırlığına bakacağız.
Ha, işte bakın. Ya gerçekten çok faydalı.
Onda yiyerek su al deniyor. Tabii.
Ya çok şahane bilgiler aldık ve maalesef ki süremiz birkaç dakikamız kaldı. Şimdi bizim şöyle bir durumumuz oluyor hocam. Biz tabii bu amatör bir yayın. Ben özellikle de şimdilerde hafta sonları yapıyorum ama zaman yetmediğinde biz bazı katılımcılarımız, bazı konuklarımızı sonra aradan biraz zaman geçince tekrar vakti uygun olursa katılır mısınız diye ricada bulunuyoruz. Belki size de böyle bir rica ile gelsek bizi geri çevirmezsiniz.
Yüksel'cim senden her zaman, her zaman ben seni çok severim.
Aynen, duygularımız karşılıklı. Nitekim sizinle sohbetimiz de yetmedi, zaman yetmedi. Ama gerçekten Alevciğim çok kıymetli. Bakın hepimiz televizyonlardan, bir sürü sosyal medyadan bir sürü insanı izliyoruz ama ben de çok meraklıyım. Çok fazla kişiyi zaman zaman izliyorum ama ben samimi olarak şunu söylemek zorundayım ki bugünkü görüşmede hiç işitmediğim şeyler öğrendim.
Ay canım.
Onun için çok çok teşekkür ederim. Bakın herkes sizi ne kadar sevdiğini, ne kadar sizin bilgilerinizden yararlandıklarını söylüyorlar.
Ay sağ olsunlar.
Bir de şunu soran oldu, bu yayın kaydediliyor mu diye. Evet, bu yayını bakın kaçırdım, kaydedin lütfen deniyor. Bu yayın yani bittikten sonra benim Yüksel Önder Maden Instagram sayfasından yayınlanacak. Ben bu arada hocama WhatsApp'tan göndereceğim. Kendisi kendi mecralarında bunu yerleştirebilir. Bir de biz Nurol Sanat YouTube'da bu yayınları kaydediyoruz. Dolayısıyla kaçıranlar bütün bu söylediğim mecralardan bu görüşmeyi izlerler. Ve biz hocamdan da söz aldık sevgili Alevcim'den. Sonra bir zaman sonra tekrar bir görüşme yapacağız. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli zamanını ayırdın Alevcim, eksik olma.
Sağ ol.
Hocamın bu arada bu cildimize neler oluyor kitabını da edinin. Gerçekten bu bir reklam amaçlı söylenen bir şey değil. Gerçekten içeriği mucize yaratacak kadar değerli bilgilerle dolu. Resimleyen Işın Nur Celali'ye de buradan çok sevgilerimizi söylüyoruz. Kitabı nereden temin edebiliriz diyorlar hocam.
İnternetten, kitapçılardan, her yerden, D&R'dan tabii.
Her yerden.
Edinme şansı var. Peki, tekrar çok teşekkür ediyorum katıldığın için Alevciğim.
Herkese sağlıklı yaşlar diliyorum.
Değerli bilgiler için.
Seni de kucaklıyorum.
Çok teşekkür.
Sağ ol.
Ben de tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay.